İzmir Buca'dan Zeus Karavan'da Camperlogy ailesine katıldı arkadaşlar. Şimdi onların şu, ben sarı civciv diyorum buna. Sarı civcivini biz size tanıtmak istiyorum. Hemen şu ön tarafımızdan başladığımızda şasenin üzerine bir bisikletlik koymuşlar. Bisikleti de alana hediye ediyorlar ayrıca. Bu karavanın rengine bayıldım. 750 kilogram altı, O1 belgeli bir çekme karavan. Bu karavanımızın özelliği nedir arkadaşlar? Fiamma'nın çadır tipi tentesini koymuşlar. Yine Bernhemi'nin camları var. Bu karavanımızın özelliği home office tarzında çalışmak isteyenler için tasarlanmış bir karavan bu karavan. Evet, evden çalışıyorsunuz ama doğada olmak istiyorsunuz. O zaman bu karavanı alıyorsunuz. İşinizi de doğadaki huzurunuzu da bu karavanın içerisinde hallediyorsunuz. İnternet ağınız olduktan sonra home office olarak çalışabilirsiniz. Evet, gelin içeriye girelim. Yaşam alanı olarak dar bir yaşam alanı var. Neden? Çünkü daha çok çalışma alanı. Ofisimiz bu kısım. Bütün dosyalarınızı, her şeyinizi koyacağınız bölümler mevcut. Şu tarafta da yine saklama alanlarımız var. Burada şu şekilde bir elektrik sistemi koymuşlar ki bilgisayarımıza, her şeyine buradan ulaşabilelim diye. Mutfaktaki cam kapaklarımızı kapattığımızda burayı da tezgah olarak kullanabiliyorsunuz. Hem çalışma alanı hem yaşam alanı şeklinde tasarlanmış. Saklama alanlarımız home office olmasına rağmen gerçekten bol bol yapılmış. Burada küçük 90 litre iç hacmine sahip bir buzdolabımız var. Televizyonumuz ve yatağımız arkadaşlar. İki kişinin çok rahat yaşayabileceği ve çalışabileceği home office tarzında bu güzel karavanı yapmış Zeus firması. Evet, Zeus'un diğer karavanlarına sitemizden ulaşabilir. Diğer karavanlarını inceleyebilirsiniz. Off-road karavanlarından normal şehir tipi karavanlarına kadar birçok karavanı var. Hatta sanırım bir sürpriz de yapacaklar. Sürprizler de bizi bekliyor. Belki bir motokaravan da gelir arkasından. Evet, ZeusCaravan Buca'da. Siz Buca'da değilsiniz ama gerçekten bu karavanın, bu firmanın diğer modellerine bizim sitemizden tek tıkla ulaşabilirsiniz. Zeus ailesine, ailemize katıldığı için tekrar hoş geldin diyoruz arkadaşlar. İyi ki varlar, iyi ki aramızdalar.